Sen beni dinlemez olduğundan beri boğazım düğüm düğüm. Kelimeler artık bana çok fazla. Hadi artık affet beni. Bundan sonra ne dersen tamam.
Sofrayı kaldır Gülter. Yemeğin tadı tuzu kaçtı.
Neriman. Ne oldu canım?
Macit.
Ne dedi babam?
Konuşmadı ki. Yüzüme bile bakmadı.
Geçecek Neriman. Birlikte aşacağız bunları. Tamam mı? Hadi gidelim. Sevgilim. Yeter. Harap ettin kendini.
Eskişehir'e hiç gitmeyecektik Macit. Şu halimize bak.
Neriman tamam.
Evime giremiyorum. Babam benimle konuşmuyor. Zaten senin durumun da benden farksız değil.
Beni düşünme şimdi.
Ay hakikaten Macit, sen nerede kalacaksın?
Beni düşünmeyin. Ben bir otel bulurum.
Ne zamana kadar otelde kalacaksın?
Ailelerimize sırtımızı dönmemeliydik.
Fahriye?
Aras.
Ya bu taşınma işi çok yordu da öyle bir dolanayım dedim. Sizi gördüğüm iyi oldu.
E haber verseydin keşke. Yani sonuçta biz yardımsever bir mahalleyiz.
Hiç aklıma gelmedi ki Fahriye. Ee, yanlış bir zamanda mı geldim? Yani ters giden bir durum mu var?
Çok uzun. Anlatamam yani şimdi. Gerçi bir dakika. Evet ya. Yani aslında o kadar doğru bir zamanda geldin ki. Yani onu da anlatamayacağım şu an. Ee, bir şey diyeceğim. Senin ev kaç oda salondu?
İki oda bir salon.
İki oda bir salon. Bak ne diyeceğim sana. Şimdi Macit evini terk etti. Tamam mı? Yani evsiz gibi düşün. Yani homeless. Okey?
Okey.
Fahriye ne yapıyorsun?
Sen şimdi karışma bir dakika. Diyorum ki Macit sana mı yerleşse? Bir süreliğine idareten yani olmaz mı?
Hiç gerek yok. Aras sen Fahriye'ye bakma.
Ama Macit yani nasıl gerek yok? Bak hem mahalleye çok gel git yapmak zorunda kalmazsın. Neriman'a daha yakın olursun.
Böyle bir şey olmayacak Fahriye. Ben böyle bir şey yapamam.
Macit ne bileyim kiralık daire gibi düşün. Ha? Kirasını ortak verirsiniz.
Vallahi benim için hiç fark etmez.
Fahriye Allah aşkına böyle pat diye söylenir mi böyle şeyler ya?
Ya ne olacak? Hem zaten o bana borçlu. Motorla bana çarptı.
Ne zaman?
Görür görmez çarptı. Neyse şimdi gel sen geç şöyle otur. Bir şey diyeceğim. Nerimancığım bak söylüyorum. Eğer Macit arasa taşınırsa hem siz daha sık görüşeceksiniz.
Öyle bir şey olmayacak. Başkasının düzenini bozamam ben.
Ya benim için fark etmez.
Macit aslında sanki fena da olmaz. Ne dersin?
Aşkım biraz ani olmadım ya.
Ay ne olur evet desen ne olur.
Olmaz.
Ya zaten ne zamana kadar otellerde kalacaksın ki? Hadi.
Ya arkadaşlar. Bakın benim için fark etmez. Ya gelip bende kalabilirsin.
Aras gerçekten bilemedim.
Madem eve ihtiyacınız var. Yardımcı olabilirsem çok sevinirim. Ya problem yok.
Problem yok. Ha? Bence oldu bu iş. Hem ne demişler ev alma, komşu al.
Yok öyle değil. Onlar komşu olmuyorlar Fahriye. Ev arkadaşı oluyorlar.
Ay aman neyse ne. Hadi Macit kalk eve bakarız hem. Ha?
Hadi ya.
Babacığım.
Ben bakarım.
Neriman? Sevgilim?
Seni görmek istedim geldim.
Yine bir şey mi oldu?
Macit, ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
O ne demek? Nereden çıktı şimdi?
Dayanamadım, yine eve gittim. Babam beni asla affetmeyecek. Asla bir daha suratıma bakmayacak.
Sevgilim, beni bir dinle.
Sen dinle. Ben babam olmadan, evim olmadan kendimi çok yalnız hissediyorum.
Neriman,
Sen beni hiçbir zaman yalnız bırakma, olur mu? Söz ver.
ben seni ilk gördüğüm anda zaten o sözü çoktan vermiştim Neriman. Sözüm söz. Biz neleri aştık? Bunu mu aşamayacağız? Değil dünyanın bütün derdini, daha fazlasını yükleseler hiçbir yere gitmem. Yanından ayrılmam. Asma yüzünü daha fazla. Hadi gel seni fareye bırakayım. Sevgilim, geçecek. Bu da geçecek.
Nasıl?
Birbirimizden hiç ayrılmadan, umudumuzu kaybetmeden.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Asıl sen olmasan ben ne yapardım?
İyi geceler.
İyi geceler güzelim.